Şimdi bunu bana açıkça söyle Behlül. Nihal'i gerçekten seviyor musun?
Her şeyi organize ettiğini düşünüyorsun değil mi? Herkesi parmağında oynattığını düşünüyorsun. Ama bu işten zararlı çıkan sen olacaksın.
Behlül'ü ciddiye alma. Behlül yeni bir heyecan arıyor kendine.
Nihal bu durumdan zarar görürse silerim seni. Hayatımızdan kazıyıp atarım.
Ben Behlül'ü özlüyorum. Yakınlaşacağız derken koptuk birbirimizden.
Ne oldu? Acıdın mı ona yoksa?
Behlül'ün Nihal'e olan ilgisini görmemek için aptal olmak lazım.
Bana ait olduğunu ispat et bana.
Bırak, bırak! Bir tarafta masum aşkıyla beni ezen Nihal var. Bir tarafta güveniyle ezen amcam var. Bir tarafta sen, günahımız.
Halit Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.